Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ tarafımda portakal bahçesi, sol tarafımda güzel palmiye ağaçları ve arasında çok güzel tatlı bir yoldan herkese, bütün ülkemizin, dünyamızdaki iyi kalpli bütün güzel insanlara selamlar. Son zamanlarda ailemize, kanalımıza katılan, bizi takip etmeye başlayan çok güzel insanlar oldu. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bu aslında bana şöyle de bir moral verdi. Benim sizlerin moralleriyle ilgilendiğim gibi yapmak istediklerimizin karşılığı olan videolardan sonra gelen takipçilerimiz olduğu için doğru yolda olduğumuza inanmaya başladım. Yaşam enerjisi olan, altında da içi dolu gaz olan diğer tarafına müsaade etmem. Güzel hikayeler çekmeye, düzgün insanlarla sizleri buluşturmaya devam ediyorum. Şimdi gideceğimiz, ziyaret edeceğimiz, ikinci hikayesini çekeceğimiz İncilay ablaya konuk olacağız arkadaşlar. Bir önceki videosunu izlemeyenler açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oraya tıklayıp izleyebilirler ama izleyenler de merak ettiğini biliyorum. Sürekli soruyordunuz. Acaba evi ne hale geldi? Kendisi ne durumda? Ne yapıyor? Nasıl yaşıyor diye. Şimdi bütün bu soruların cevaplarını öğrenmek için İncilay ablayı ziyarete gidiyoruz. Evet. Meşhur ikinci videosu çok merak edilen İncilay ablayla beraberiz.
Merhaba herkese.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin Muratçım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<coughs> İyiyim vallahi, keyifler yerinde de iki günlük yağmurdan sonra talan olduk biz burada.
Her taraf, değil mi?
Her taraf, evet.
O zaman ilk soruyla başlayayım. İlk soru şu. İlk videonun yorumlar kısmında da vardı. Boyumun ölçüsünü almaya geldim demiştin. Biri demişti ki boyun ölçüsünü aldın mı?
Evet. Aldım.
<laughs> Benim de sorum şu.
<laughs>
Adapte oldun mu? Sağlığı nasıl? İstediğin ortam mıydı? Bu bir tiyatro mu?
Vallahi eee, şu anki duruş şeklimden <laughs> istediğim ortamda yaşadığım çok belli. Ama şöyle boyumun ölçüsünü aldım. İlk ay müthiş eee, şeydi. Hani heyecanla her şeyi atladım. Sadece eee, bedenim dedi ki e biraz dur ya, yavaş. Keyfini çıkar. Şimdi böyle her şey yarım ama ben çok mutluyum. Keyfini çıkarıyorum. Öyle e, otlar dediğim gibi şurada bir ot gördüm. Hadi kalkayım.
Çayımı bırakayım.
Çayım bırakayım, yok artık ya, dursun dursun diyorum. <laughs> Doğal yetişmiş, doğala yakın yetişmiş sebzeler, beslenme. Ee, bir de sağlığım iyi olacak. Keyif alıyorum ya. Biraz önce gördün leyleklerin takırtalarını. Leyleklerin sesini duyuyor musun? Caminin tepesinde konuşuyorlar iki arkadaş. Bazen orayı paylaşamıyorlar. Kuşların sesleri. Telefon açıyor arkadaşlarım, görüntülü konuşuyoruz. Sus diyorlar, sus da kuşları dinleyelim.
<laughs>
Yemin ederim onlara bu kuşları dinletiyorum ben.
Şimdi ben seni biliyorum, ara ara ziyaret ediyorum. Senin de bayağı çok, yani misafirin de geliyor, gelen giden çocukların falan.
Çok, evet, evet,
Sen hemen uyum sağladın, o da ayrı bir konu da. Hayatının farklı, videoda anlattıklarının farklı olan kişilerle yani pek şey yapamıyorum yani. Ben rahat edemiyorum öyle. Senin öyle olmadığını şu anda ben biliyorum. Öyle olsa zaten üçüncüye gelmem, dördüncüye gelmem, eşimi alıp gelmem, çocukları alıp gelmem, çok iyi biliyorsun.
evet.
Her şeyde böyle yüzüne söylerim Bondi, biliyorsun yani.
<laughs> Ben de, ben de çok söylüyorum.
Biliyorsun. Sen de söyle. Ha, evet.
<laughs> Evet.
Öyle güzel oluyor yani. İlişkilerde temizlik oluyor değil mi abla?
Evet, evet, kesinlikle. Yani ya niye yere geliyorsun? Yani müthiş bir gelişim. Ee, hayatını değiştiriyorsun ki ben kasapların bir deyimi vardır. Tulum çıkarmak. Ben hayatımda tulum çıkardım.
Vay.
Hiçbir kesik olmadan çıkardım. Tulumu buraya koydum. Ee, iyi bir derici bulursam onu güzel <laughs> o ocağın önüne yapacağım o postu. <laughs>
Peki kendin kendin için ne yapıyorsun? Hani burada aşağıdan soru soruyorum yani şöyle. Peynirimi kendim yapıyorum, dut reçelimi kendim yapıyorum gibi bir şeyler yani.
Evet. Aha.
Hani ne yapıyorsun burada? Ne yapmayı geliştirdin?
Ee, ya zaten yoğurdumu, peynirimi, e, dut reçelimi, yani reçellerimi kendim yapıyordum. Bu sefer reçellerimde şeker kullanmıyorum, çok az miktarda. Meyvenin kendi özüyle yapmaya çalışıyorum. Ha, pekmez yaptım. Yıllardır deneyememiştim. Ocağa yaktım. Dut pekmezi yaptım. Türk kahvesinin buradaki kadar lezzetli olduğunu hiç hatırlamıyorum.
Ya şimdi böyle anlatıyorsun, bana bile çok klişe geliyor, sahte geliyor değil mi?
<laughs>
Yani bu hayatı gelmiyor da onu yedi yüz doksan altı kilometre kahve içmek için gidebiliriz yani.
Hı hı. Evet.
Ama hani izleyen için acaba nasıl geliyor merak ediyorum. Neyse.
Muratçım, sofrayı hazırlıyorum.
Abla şunu var ya, <laughs> var ya bezelye zannettim ha.
<laughs> Ya sorma, bu küçük zeytin, burada İspanyol zeytin diyorlar ama Antakya'nın böyle çok küçük zeytini vardır.
<laughs> Küçük zeytin değil mi ha?
Çok lezzetlidir yani, küçük ama <laughs> evet.
Vallahi bezelye gibi duruyor.
Bak şu bahçenin dutundan reçel.
Şu an her sofrada var.
Evet.
Herkes dut reçeli yapıyor şu anda.
<laughs> Ee, şu sütten yaptığım kendi peynirim. Bunu yapmadım, bu hazır ezine.
Ha şuradaki, şunu sen yap.
Şu benim peynirim.
Bakacağım şimdi tadına.
Evet. Şu da benim o çok güvendiğim aileden getirdiğim zeytinyağı. Bunu lezzeti çok güzel, sana şöyle hazırladım.
Hmm.
Şimdi çayları getiriyorum.
Meşhur şapkanı takmışsın.
Ay evet, o benim <laughs> artık şeyim.
İkonun oldu değil mi?
Evet ya, şapkasız çıkmam. <laughs>
Piknikte de ama enerjin çok iyiydi ya.
Çok güzel bir ortamdı. Yani o kadar farklı insanlar o kadar güzel bir araya geldiler ki.
Evet.
Yeme içme birlikteliği çok güzeldir böyle. İşte severiz böyle şeyleri.
Severiz böyle şeyleri.
Hani bir sıkıntı varsa gel bir çay içelim önce, sonra anlatırsın. Ya da önce bir çorba iç, kendine gel.
Evet, evet.
<laughs> Vardır ya, hep yedirerek içirerek. Ee, çok güzeldi, bir daha yapalım, tekrarlayalım bunu ya.
Tabii tekrarlayacağız. Bu arada ondan da bahsetmiş olalım. Ege Dayanışma Grubu Egeday isimli bir Facebook grubunu kurduk. Bu anlamda da insanlara söylemiş olalım.
Hı hı. Evet.
İnsanların veya göç ruhundaki diye böyle bir kısıtlamayalım da hani yaşamını değiştirmek isteyen insanların veya birbirlerine fayda sağlamak istemeyi çok seven insanların birleştiği, iyi niyetli, iyi kalpli insanların olduğu bir dayanışma grubu. Siyasetten uzak bir grup olmasını istedik.
Ya eninde sonunda e, e, birileriyle sosyalleşmeye için ihtiyaç duyuyorsun. Onu bırak, bir şeyi danışmak istiyorsun. İşte e, benim şu anda mesela problemim, eksik kalan işlere yetişemiyorum. Görüyorsun bahçenin halini.
Her tarafta talan olmuş bu arada. İki gündür fırtına, yağmur.
Her taraf iki gündür fırtına, yağmur, bitmesi gereken işler bitmedi. Evler dekorasyon dergisindeki gibi olmuyor. Onlar anlık görüntüler. Bir evin, bir bahçenin gerçek hali bu. Zaten zamanla oluşuyor. Yani belki bir sene sonraki videoda diyeceksin ki abla burası neydi, ne oldu?
İnsanlarda da öyle değil mi? Dışı süslü olanların içi ilgi dilencisi.
Evet.
Doğru mu?
Kesinlikle. O konuyu ayrıyeten detaylı görüşelim bu video dışında.
Konuşalım peki. Peki.
<laughs> Evet, şimdi.
Şimdi e, tabii ki o zamandan insanların merak ettiği bahçe o zaman tabii ki yeni tutmuştun. Başka bir haldeydi. Hiçbir el atılmamış bir haldeydi. E, ufak değişiklikler oldu.
Evet. Yapılabilecek olanların birbirini bekleyen şeyler de olduğu için.
Bunlar yapıldı. Tabii.
Yani merdivenim daha yeni yapıldı, işte kuruyacak, çıkacak, üstünün fayansı döşenecek, burası böyle bir durumda.
Yavaş işliyor. Hayat da yavaş işliyor. İnsanlar da yavaş işliyor. Bölgede insana ulaşmak da zor.
Senin şeyin vardı, burası bana beklemeyi öğretti. O fidenin domatese dönüşme şeyini.
Evet, evet, evet.
Evet, buradaki yaşam insana beklemeyi öğretiyor. Hani şehirdeki gibi, usta gel, hadi bunu yap.
Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şey yok yani.
<laughs> Yok öyle bir şey. Bugün öyle başlıyorsun. Bak mesela en güzel e, gidelim gidelim.
Evet, oraya doğru ilerleyelim İncilay abla.
Benim üç tane yavrum yağmurdan dolayı ürktüler, fırtınadan.
Heh. Hı hı.
Kulübelerini yıktılar, çıktılar. Ve sabaha kadar burayı güzel güzel böyle talan ettiler.
Talan etmişler. Aa, bak şuraya basmışlar.
Soğanlar, patlıcanlar burada gitti.
Şuraya basmışlar. Köpeklerim var tabii ki. Üç tane köpek sahiplendiler ama biri gidecek, biri gidecek.
Evet, <laughs> evet. Biri gidici misafirimiz.
Hı hı.
İşte nanem oluyor, marullarım oluyor.
Muratcığım, sen bana ebe gümeci getirmiştin. <laughs> Buyur, ben de sana marul veriyorum ilk videoda.
İlk, ilk videoda sen de bana bir tane marul verdin. Tamam, ben bunu yiyeyim. Sana soru sorayım bir tane.
<laughs>
Uzunca bir soru sorayım, ben bunu yiyeyim.
Muratcığım bak, bunu böyle yapıyorsun. Bu soslandırdığım zeytinyağını. Özellikle çocuklar mesela ya da gençler haşlanmış yumurta çok sevmezler. Ama bu lezzetle yiyeceklerine eminim.
İlk videodan bu zamana kadarki gelen süreçte şöyle bir neler yaptın onu da anlatalım.
Sebze yataklarım oldu ilk. Bu konuda Gökhan'la Enes'e çok teşekkür ediyorum. Onlar bayağı bir destek attılar bana. Bir iki gün geldiler sağ olsunlar. Ee, gel şuradan girelim istersen.
Ne ektin? Sebze yataklarına ne ektin? Onlar evet.
Sebze yataklarımda domates, biber, e, salatalık var, fasulye var.
Kendi yiyeceklerini.
Kendi yiyeceklerim, maydanozum var. Ee, burada eriklerimi görüyorsun.
Erik ağacının altından kapıyı açtın, içeri giriyorsun.
Erik ağacımın altından içeri giriyorum.
Yani hiç böyle bir durum yoktu burada.
Evet. Fasulyem, reyhanlarıma bakar mısın? Bunlar sağlık.
Nasıl kokuyor bir de, değil mi?
Muhteşem. Çok güzel. Maydanozlarım, biberlerim döküyorlar yavaş yavaş. Ondan sonra e, fesleğenim. Bu ikisi acı biber. E, onun için onlar ayrı ve küçük sonradan dikildi.
Tabii sebze yataklarının da hani senin burası çok taşlı bölge değil ama taşlı bölge olan yerlerde sebze yataklarının çok avantajı oluyor. Kendi kontrolünde olmuş oluyor.
E, hem öyle hem de ot avantajı. Yani bu e, yerde olsaydı biraz e, ben ölçüleri minimal tuttum kendimi görmek adına. Sağlık problemi nedeniyle çok yerlerde eğilip çalışamam diye.
Evet.
Yani kendimce yaptım. E, biraz doğayla barışık, e, biraz kendimle barışık yani. Hem bitkilerin istediği hem benim istediğime göre bir orta yol bulduk işte.
Evet, çok güzel.
E, ilaç yok, hiçbir şey yok. <laughs> Yani son derece doğal.
Evet, çok güzel.
Şu bölge işte oraya hiç dokunmadım.
Aha.
Ee, ondan sonra şu buraya özgü biliyorsun uzun ceviz bayağı bir çiçek verdi.
Hı hı.
Bunu bekliyorum işte.
Çok güzel. Çevrede de hemen iletişim sağladın bu arada yani. Bir arıyorum kahvedesin. Biri, bir arıyorum sana birisi kahveye gelmiş.
Evet. <laughs> Evet, sağ olsunlar. Ee, çok seviyorlar.
Aslına bakarsan hem gördüğüm kadarıyla yalnız, hem yalnızsın. Yani yalnız olmak zenginlik tabii.
Bilinçli yalnızlık bu.
Hem de etrafında çok insan var.
E, yani hem de çok insan var.
Muazzam.
E, köy e, inanılmaz benimsedi. Yani e, çoğu insanın yazdıklarını biliyorum.
Hı hı.
E, bu e, Facebook'ta, grupta yazılanlar, köylüyle anlaşamayıp geri dönenler, e, sadece ekonomik sebepler yeterli olmuyor bir yerden uzaklaşman için.
Tabii ki uyum da sağlaması gerekiyor insanın.
Uyum çok önemli. Vallahi şöyle söyleyeyim, Ramazan boyunca E, nohut yemekten perişan oldum. Biliyorsun bu bölgenin <laughs> standart yemekleri. Sürekli bir iftar, sürekli bir mevlüt. Birine gitmezsen öbürüne neden gelmedin? Sen niye gelmedin bakayım falan oluyor. <laughs> Yalnızım ama hiç yalnız değilim.
İşte onu dedim yani, değil mi?
Çok çok ilginç yani.
Doğru mu tespit?
Evet, çok ilginç. Olmaz, direkt ağzına at.
Tamam. E sen ben video yaparken beni doyurdun yani.
<laughs> Ama demiştim sana. Hatta bir şeyde takipçin de yazmış. Abla perişan oldu. Murat sana bir, bir şey yediremedi. Sürekli mutfak kapalı, mutfak kapalı.
He.
O yorumu çok sevmiştim ben.
Şimdi e, İncilay abla, gördüğüm kadarıyla yakından da tanıdığım için bunun bir tiyatro olmadığını da anlamış oluyorum. En azından yani ben bu videoları yaparken sorumluluk hissettiğim için karar verme aşamasında olan insanları da doğru yönlendirelim. Çünkü insanların moralleri ve aileleri çok önemli. Çok dikkat ettiğim bir konu, sürekli tekrarlamak istiyorum bu konuyu. O yüzden de evlerini bize açan, hikayelerini bizlerle paylaşan insanlar, aileler çok kıymetli.
Evet.
Biz de birileri için fedakarlık yapmış gibi bir şey oluyoruz. Hem de bu bizim hayatımızın ta içi.
Zaman ayırıyorsun. Evet, yani zaman e, kendi ailenden zaman ayırıyorsun.
Evet.
Yani nasıl iş yerine gidiyorsan, şey yapıyorsan, hoş bir iş mesaisi gibi ama sen bunu çok sevmediğin bir şeyi e, yapamazsın.
Hı hı. Yapamazsın.
Yani mümkün değil. Hani beyaz yakalı gibi çalışmıyorsun.
<laughs>
<laughs> Gayet güzel karnını doyurarak iş yapıyorsun böyle.
Evet tabii canım.
<laughs> İşe can kurban.
Sağ olsun bölgede kabullendi bizi.
<laughs> Evet.
Şimdi sorum şu. Burada en zorlandığın konu neydi? üç aydan beri buradasın.
Burada en zorlandığım konu yardım. Hani e, eleman. Hmm, maalesef buraya geldiğinizde ki ben birçok şeye vakıf olan, yapabilen bir insanken, e şimdi mesela bir elektrik işini yapamıyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, şu elektrik panosunun dışarı taşınması lazım. Bu kablo görüntüsünün kalkması lazım.
Gibi gibi.
Gibi gibi.
Evet.
İşte bugün gelirim, haftaya gelirim, bayram sonra olsa olur mu diye. E, kurbana kadar bir ümidim var.
Ona, ona da alışıyor insan değil mi?
<laughs> Onu da alışıyorsun, evet.
Peki yaz geldi şimdi, yılandır, akreptir falan buralarda <laughs> onlar tam yaşam alanları.
Var. Mesela karşı komşunun bir tane kara yılanı var. İki metre dedi ama ben onu yaklaşık bir küsur olduğunu düşünüyorum.
Öyle bir anlatıyorsun ki sanki besliyormuş gibi. Bir tane karayılan var.
<laughs>
İsmi de işte bilmem ne.
Ama şeydir, e, ben staj yaparken Antalya'da bir serada e, aile var, işte Frezya seralarında staj yaptım.
Hı hı.
Aile beni ilk gece ağırlıyor. Oturuyoruz masada, böyle simsiyah bir şey pik dedi, kaydı. Ben aa yaptım, bacakları kaldırdım. Ay o sorun değil, o bizim evden dediler. <laughs> Sonra onların bana zararı yok ki. Ben onlara zarar veriyorum. Yani yuvasını yıkıyorum, orayı deşiyorum.
Verirsek biz veririz değil mi?
Biz onların memleketindeyiz. Onun için onları kabul etmek lazım. Yani hiçbir şey yok.
Doğru söylüyorsun.
Hani kükürt mükürt dökeceğim de eh bir zaman e bir arada akrep soktu biliyorsun beni. Onu da biliyorum. Tanıştık onunla da. <laughs> Hepsine isim koyarım ya.
Hepsine isim koy bari.
<laughs> Yaparız bir şeyler.
Peki her şey magazin değil tabii ki. Buraya geldikten sonra neyi daha farklı yapmaya başladın?
Sabırlı bir insanımdır ama daha farklı bir sabrı öğrendim ben burada. Daha sakin olmayı, o ilk hani heyecan var ya, işte yapacağım, onu yapacağım. Yok, yapıyorsun ama yapmak istediğin zaman yağmur başlıyor. İşte mesela boyaya başladım. İki gündür yağmurdan duramıyorsun. Ya da ne bileyim, e, hadi on ikide ben çıkayım bahçeyi yok yapamıyorsun kardeşim, işte böyle güneşin alnında kolay değil bu işler.
Öyle kolay değil bu işler. Çok güzel ya.
Ama bunu bildiğim için çok mu yani e, ay bunu da yaşıyorum lanet olsun, böyle bir şey yok.
Güzel olan ne biliyor musun? Her şeyi vere, ver- veriyoruz ya şu anda.
Evet, evet.
Olumlu olumsuz. İnsanlarımıza doğru yardımcı olabilmeye çalışıyoruz. Yani çabamız bu. Çok güzel.
Ya e, doğru iletişim tabii ki şey de olabilir.
Aynı zamanda evet. Üzerine basa basa söylüyorum.
Ee, yani e, mesela aracım yok sen demiştin. Elektrikli bisikletim var ama bazı yükleri taşıyamıyorsun. Hani öyle kendin pazara git gel. Ha güzelliği. Dün mesela senin Ortaca'da karşılaştık. Şok oldum.
Evet.
Neden?
Aha.
Komşum dedi ki anlık gidiyorum, aklıma sen geldin.
Hı hı.
Var mı ihtiyacın, götürelim mi? İlaçlarım bitmek üzere.
Evet.
Fırladım, bekleyin dedim. Hemen şöyle klasik şal var zaten.
Aa,
Direkt Ortaca'ya gittim. İlaçlarımı aldım, onu aldım. Bir de çayımızı içtik. Senle karşılaştık.
ben de kargonu verdim.
<laughs> Evet, sen de kargom ben sendeydi.
Kargom bendeydi. Evet.
Yani e, güzel insanlarla karşılaştığında, hayatındaki o e, mikrobik vakaları e, Domestos'la böyle <laughs> çıkardığında
<laughs> Şu an bir reklam girebilir araya.
ay çok özür dilerim. Sirkeli e, karbonatlı suyla mikropları yok ettiğinde e, her şey güzel.
<laughs>
İlacını da alıyorsun. Bir dostun kargonu getiriyor. Murat gelirken domatesim yok diyorum, domatesim geliyor.
Evet, evet. Bugün
Yani bundan güzeli var mı? Ee, ekonomi maalesef. Ee, herkesin bir derdi var, geçim derdi var.
herkesin bir derdi var artık. Ama şu güzel oldu değil mi İncilay abla? Kimse kimseye artık böyle üstünlük taslama falan gibi bir şey yok ortada. Çünkü herkesin durumu ortada. Belki doktorlar bile orta kesim oldu yani.
Orta sınıf diye bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Yani herkes paranın ne kadar azalabileceğini gördü.
Evet.
Ha, bizler zaten biliyorduk. Ee, hatırlıyor musun? İlk şeyde Demet Akbağ ilk kemer sıkım politikasında dedi ki ya zaten kuaföre gitmiyorum. Üstüme başıma almıyorum. Onu yapmıyorum. Ben deliği nereye kadar sıkacağım? <laughs> Zaten hani yaşamımı minimalize edeceğim bir noktada değilim.
<laughs> Valla çok zor ya. Hı hı.
Ben o noktadayım zaten.
Çok zor, çok zor.
Daha ne yapabilirim dedi. E şimdi ben de onu düşünüyorum. Elektrik kullanmıyorum. Yani gördün işte. E, Alone siparişler hepsi buradalar.
Onlar falan bitti.
Onlar falan bitti. Onlar yok.
E, kuaför zaten yok, sevmem. Ondan sonra bir canlarımın masrafları var, mamaları var, veteriner şeyleri.
Onların mamaları var, şeyleri var değil mi?
Bir de kendi ilaçlarım. Eh, ekonomi. E, işte dediğim gibi peynirini yüz liralık alamıyorsun da doğalı olanı kendim yapıyorum. Daha da ekonomik oluyor, daha da sağlıklı oluyor. E, soğan patateste de işte inşallah fiyatlar <laughs> düşerse yetiştirdiklerimle olacak bir şeyler.
Evet, evet. İmkanı da var. Bu arada e, etrafta işte bunları alıyorsun, bunları otları falan böyle bir yapıldı edildi ama <laughs> yine çıkıyor sonuç itibariyle. Etrafa e, ilk videodan e, farklı değişik olarak etrafa bir
Çıkıyor çıkıyor. Zeytinlik kendi alanım belirlendi.
heh, alan belirlendi.
Evet.
Köpekler en azından rahat geçsin diye.
Ya köpekler en azından rahat geçsin diye. Bu çardak buraya taşınacak. Asma buraya taşınacak.
Hı hı.
Ee, işte ev sahibim direkleri dikti, betonlar işte kurusun dedi.
Direkler dikildi.
Sonra bunun üstüne bu tarafı aktarırsak artık gölgelik kısmın burası olacak.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu yol e, değişecek, yön olarak kayacak.
Evet. Evet. Burası yapılmıştı arkadaşlar. Bayağı bir çalışma yapıldı burada. Tabii yani şey oluyor. <laughs> Fırtına falan vesaire falan. Dün akşam buralar böyle dağılmış. Aynı zamanda İncilay ablanın orada işleri var. Kendi boyama işleri falan da yapıyor.
Evet.
Güzel bir şekilde boyandı. Ee, buraya filler geldi. Bu taşlar ta oradaki e, denizin, derenin dibinden a- ha, arkadaşlar getirdiler buraya.
Dere dibinden topla.
Çok büyük bir emek var tabii ki. Burada iki gün çalışıldı falan. Böyle bir şey çıktı ortaya. Tabii daha güzelleştirilecek ama zamanla. Hani keyiflerimiz çok önemli ya. Keyiflerimizi bilip onun peşinden koşmalıyız ya. Senin peki böyle bir yerde yaşıyorsun. İç mekan ve dış mekan keyif aktivitelerin ne desem? Hani evin içinde nasılsın, evin dışında nasılsın, ne yapmaktan hoşlanıyorsun, bahçen var falan filan.
Ee, evin içinde en büyük keyfim biliyorsun, kütüphanemi gördün.
Heh, kitap okurum diyorsun.
Kitaplarım. Şu anda yıllardır yapmak isteyip de yapamadığım şunlarla şöyle bir arada olmak. Bunlar e, dikkatimi dağıtıyorlar. Değil mi tatlışlarım benim? Bakar mısın şuna?
Hemen gel sev diyor, hemen gel sev diyor.
Bak bak bak. Evet evet. Bu pırtık. Bu çete en yaramazı, en şımarığı.
En yaramazı.
Ee, bu misafir kızımız Luna, gidecek olan.
Gidecek değil mi? Ee,
Arya gel tatlım. Bak bu da kıskanç Arya'mız. Hemen gelir.
onun adı da Arya mı?
Arya. <laughs> Oyu. <laughs> Pırtık. Tamam, üçünüzü de <laughs> seviyorum. İşte en büyük keyif bu. Kahvemi burada içebilmek. Ee, şehirdeyken hep ben bunu düşlüyordum. Yoksa e, herkes istiyor bahçeli evim olsun, işte şöyle yapayım.
Benim yapmak istediğim şu, canhıraş burayı cennete benzetmek değil. Keyif alarak yapmak istiyorum. E, o kovanın orada kalması, lastikleri boyadım, yarım kaldı. E, hala o iki lastiği boyamadım, ne renk olsun diye düşünüyorum. Bu ara bir e, konseptten dolayı mavi oldu ama başka renkleri de koymak istiyorum. Ha bu arada bir soba buldum eski, küf içinde.
Ha.
Onu biraz temizledim. Sonra o küfleri, arkasında bir yırtık var, o yama olacak. Kuzinem o benim.
Çok hayat tecrübem var ve çok değerli yılları geçirip yaş almış birisi. Sence bu hayat değişikliğine hani kimler kalkışmalı veya kimler kalkışmamalı gibi böyle bir soru sorsam ne dersin?
Ekonomiyi baştan beri söylüyorsun. Ee, o çok ciddi. Hele ki bu dönemden sonra çok ciddi bir problem. Burada gerçekten şeye ihtiyaç var. Ee, elinden iş gelen insana. Kesinlikle işsiz kalmaz ama sözünü yerine getirecek, dürüstlüğüyle birleştirecek, dediği tarihte gelecek, işi dediği tarihte teslim edecek.
Dürüstlüğüyle birleştirecek.
Bu tip insanlar burada kesinlikle işsiz kalmaz. Ama şu da var, e, evladın varsa, yaşın genç gelmek istediğinde evladın varsa bir sürü alternatif yol çıkıyor. Onun okulunu düşünüyorsun, gidiş gelişini düşünüyorsun, eşinin sosyal aktivitesi nasıl olacak, pazara nasıl gidecek. Ben çok rahattım ve buraya öyle geldim. Benim örneğim bir örnek olmamalı diyorum.
Başka birine uymayabilir.
Başka birine uymayabilir.
Heh, harika.
Onun için e, herkes kendi kitabını, kendi ön sözünü, giriş, gelişme ve sonuç bölümünü kendi yazacak. Ben böyle yapın demiyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle de, sen de demiyorsun. Ben de demiyorum.
Çıldırıyorum ya dememek için.
Evet.
Yani doğru yönlendirelim diye. Sen bir kitapsın abla şu anda ve sayfalarını paylaşıyorsun.
Ee, evet. Ben sadece paylaşıyorum.
Wow, mükemmel.
Bu beni ilgilendiriyor.
Peki, ne kadar güzel bir sohbet oldu. Bu arada sabah saatleri, sen de kahvaltımızı da yaptık. Çok da güzel oldu.
Evet, kahve içeceğiz şimdi.
Şimdi kahve içelim.
Bir Türk kahvesi içelim.
Ee, iki kişi bir araya geliyorsa ve onu videoya çeviriyorsa, üçüncü izleyen kişiye de, etkileşimde bulunan kişiye de faydası olması lazım. Bunun için çırpınıyoruz. Peki sen eğer imkanın olsaydı
Hı hı.
toplumsal fayda başlığı altında hani ne yapmak isterdin? Bu insanlara ne yapmak isterdin?
Valla e, bir ara biliyorsun çok modaydı İstanbul'da bu e, pal evleri görüyordum ya ben, pal evleri. Bunun yerine diyordum şey açılsa. Eski kahvehanelerin mantığını biliyorsun değil mi? Kitap okuma yerleriymiş. Bir yandan da çay içilirmiş.
Evet. Sohbetler, kaliteli ilişkiler.
Sohbetler, ka- e, kaliteli ilişki. Ya bu kaliteyi de e, Murat çok değişebilir.
Değişebilir.
Çok e, yani bazı kişileri ya da bazı şeyleri ayırt etmek için kullanmıyoruz o kelimeyi biz.
Tabii tabii tabii. Herkese göre. Tabii tabii. Bravo ya. Helal olsun.
E, hani o kişiler de onu yanlış anlıyor.
Hı hı.
E, yorumlarda şurada burada. E, kalite kelimesini bir arada olmaktan zevk alan insanlar adına kullanalım.
Harika.
Birbirimizden rahatsız olmuyoruz. Farklı da düşünsek, farklı da yaşasak, bunu paylaşmayı istiyorsak, bir arada olmayı istiyorsak kalite orada işte. Yoksa ben hani kot markasının kalitesinden bahsetmiyorum ya da gömlek markasının kalitesinden.
Bravo. Bitti.
<laughs> Evet.
Nokta. İnsan hayatını değiştirdikten sonra belli bir zaman sonra yeni hayatının tabiri caizse o gömleğini giyiyor. Senin nasıl bir yaşam modelin oluştu burada? Sabah ilk kalktığından akşam yatana kadar şöyle bir günü özetlersek nasıl geçiyor vaktin?
Ee, sabah ilk uyandığımda canlara koşuyorum. Suları var mı, bitti mi, bitmedi mi? Onlarla bir sabah e, oynaşması oluyor. Mamaları. Ondan sonra, sonra şöyle bir şu taraftan başlıyorum bahçeye. Ne büyüdü, ne kadar büyüdü. Ee, onlara bir bakıyorum. Ondan sonra kahve zamanı geliyor. Kahvaltı hazır olana kadar, çayım demlenene kadar bir sabah kahvesi. Ve müthiş bir sessizlik. Bak dinlesene. Bir kitapta okumuştum. Sessizliğin sesi kadar güzel bir şey yok diye. Ve ben burada o güzelliği yaşıyorum. Ya bilmiyorum. Ee, hayat bir tiyatroysa ben son perdede müthiş bir final yapacağım.